Arkadaşlar merhaba. Bugün size ekranda görmüş olduğunuz basketbol topunun sibobundan kaçan havayı nasıl keseceğimizi, daha doğrusu bir tamirat yapma şeklini göstereceğim. Ben de ilk defa deneyeceğim sizin huzurunuzda. Yani belki de bir seferlik bir deneme şansım olacak. Eğer olmazsa zaten top da çöp olacak. Şu görmüş olduğunuz araç lastik tamir kiti de boşa gitmiş olacak. Bunun için şöyle bir yöntem deneyeceğim. Bunu daha önce motosiklette falan denemiştim ben. Lastiği için işe yaramıştı, sibobu için. Bunda da bakalım işe yarayacak mı? Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir iğnemiz var. Bu iğne, bir saniye. Bu iğneyi araç lastik kitimizin, tamir kitimizin ucuna monte edeceğim. Daha sonra şu görmüş olduğunuz sibobun içine vereceğim. Çok işe yarayacak mı emin değilim ama bu içerisinde biraz basınç da yapacak. Hem havasını şişirmiş olacak hem de geri dönüş yolunu tıkayacağı için hava içinde kilitli kalacak. Zaten topun başka bir yerinde bir kaçak yok. Sadece sibobundan kaçıyordu. Bunu bakalım faydası olacak mı? Beraber denemiş olacağız. Bu araç lastik tamir kitini de Koçtaş'tan aldım otuz dokuz liraya. Bu topun değeri üç yüz lira ortalama. Herhalde bir güzel bir şey olmuş olacak finalde. Bakalım deneyeceğiz. Evet, yanlardan kaçırdı biraz. Hmm. Etkilemedi çok çünkü yanlardan nedense kaçırdı. Bu inşallah zararlı bir şey değildir. Yoksa elim içinde çok iyi olmayacak bu durum. Yani emin değilim. Evet, şu an içine bastığını hissedebiliyorum. Kullanmadan önce çalkalayın yazıyordu ama çalkalamadım. Bu geri dönüş yolunu zannediyorum ki tıkayacak. Biraz çalkalamaya çalışayım. Top sertleşiyor mu? Evet, biraz sertleşti. Elimde patlama ihtimali var mı? Bence yok. Evet, hem havasını da şişirmiş olduk.
Zannediyorum ki bu bir sefere mahsus şişirebilecek bunu ama yok, yine içine girdiği müddetçe tekrar tekrar şişirebilir. Biraz daha şişireceğim. Evet. Ellerimi kullanabilecek miyim ilerleyen zamanlarda emin değilim ama topumuz yeterince sertliğe ulaştı. Ve bu sibop e, kaçıracak mı? Şöyle aynı zamanda kendinden olan köpüğü de eklediğim zaman kaçmadığını görüyorum. Şu an bakın baloncuklar aslında kaçıyor gibi şu an. Bunun finalde bir kuruma süreci olabilir. Yok, şu an çok iyi. Yani baloncuk yapmıyor görüyorsunuz sibop, şişirmiyor balonları. Dolayısıyla kaçağı önlemiş oldu. Bence başarılı bir uygulama oldu. Yani sibop kaçağından dolayı yeni bir top almaktansa otuz dokuz liraya çok güzel bir şekilde şişirdim bunu. Şu an oynanabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.